Başlamıştır. Kızlarımız geride. Yazgül Hanım, Akbaş Hanım ve Nazlı Hanım. Nazlı, ne haber kız? Ve arkada da fedailer. Öbür üçkağıtçı nereye gitti acaba bilmem. Kontesimiz yok piyasada. Şöyle şekline kaçtı mı ki? <laughs> Evet, gidiyoruz. Kontes! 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 Ya kızım! Kontes! Ay! Orada mısın? Aferin kızım benim. O buradaymış ya. Aferin sana kızım. Aferin. Maşallah maşallah. Hadi bakalım. Evet. Akşam yolculuğumuz başlamıştır. Şak Şak Turizm'in muhterem yolcuları. Hop! Dokunma kız. İyi ki muhterem yolcu dedik ha. Köpeği kovaladı. <laughs> Şu Yazgül var ya, Yazgül. <laughs> Kontesi kovaladı, neredesin diye kızıyor ona. <coughs> Evet. Bu arada saatimiz 7'ye 20 var. Akşamın 7'si. Bakalım yarım saatte çıkabilecek miyiz? Koyunlarımız akşam serinliğinde bıcır bıcır yayılıp devam ediyor. Evet. Uzunca bir yol böyle. Tünel gibiyiz. Tünel gibi yerden geçiyoruz. Ön tarafta pamuk dediğimiz koca koyun. <coughs> Ey, ehe, ehe, ehe. Gidiyorum gündüz gece. Bilmiyorum ne haldayım. Oh, gidiyorum gündüz gece. Gündüz gece. Gündüz gece vay. Oho, örümcekler sardı suratıma. Geliyorsunuz mu kızım? Yo, kızlarım benim. Nazlı, geride kalma kız. Oradaki taşları atalım da ineklerimizin ayakları acımasın. <coughs> Hoppa!
<coughs> O kızlarım benim. Oyo. Bücü bücü kızlarım, uşaklarım, erkeklerim, huy danalarım benim. Maşallah size. Koca tosunlarım benim. Yazgül. Yürü kız, kara kız. Hadi. Nazlım geliyor mu? Yazgül'üm benim, ha kızım benim, akıllı kızım. Maşallah, maşallah. Sıradan geliyorlar. <coughs> Ulan. Öf, sinek. Hadi bakalım. Usul usul gidiyoruz. Kız yürü. Kız zilli. <coughs> Gel, gel, gel. Sanki 500 koyun var gibi bağırıyor ya. Mesele koyun değil. Mesele çakal. <coughs> Biraz sonra hepsi çıkar inlerinden. Belki de çıktılar benim sesime. Seslerini çıkarmıyor. Kız zilli yürü. Eşşoğlu. <laughs> Seni gidi zilli seni, seni, seni. Eh, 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 eh. Huu. Geliyorum oğlum, geliyorum. Oh. Yürü lan dana. Yürüyorum dikenlerin üstünde yaralıyam. Oy oy. Dur kız tutayım. Bacağını taktı gidiyor eşşoğlu eşek. Bacağını kaldırmasan ne olacak?
Yürü bakalım, yürü. Geçin bakalım. Geç kızım. Geç hadi. Yürü kızım hadi. Yürü kızım. Hadi o. Akıllım benim, akıllım. Oh oh. Ha kızım. Anne o kızım benim. Güzel kızım, akıllı kızım hadi. Hadi yürü. Hadi kızım yürü, tamam yürü sen önden yürü hadi. Hadi kızım. Akbaş. Ne oldu kızım sana? Dur. Dur, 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 dur. Ne oldu sana? Niye ağladın? Akbaş. Ne yapıyorsunuz lan orada? Lan? <laughs> Fedailer. Nazlı. Kızım ne yapıyorsun? Hadi gidelim gel. Evet. Koyunlar kuzular su için içiyor. Herhalde öbürküler susamamış galiba. Ben de taşları temizleyeyim. Geç kızım sen. Gel. Geç hadi kızım geç. Sen geç hadi geç. Ben taşları temizleyeyim kızım. Ayaklarınız acımasın. Hadi kızlarım benim. Akıllı kızlarım be. Hadi. Ne sinek var arkadaş ya. Küçücük sinekle adamı sokuyla. Allah, insan olarak dayanamıyoruz. Hayvanlar ne yapar kim bilir. Allah billahi ya. Korkutmasın ha. Kontes, ne haber kızım? He? Sen niye ben olmayınca gitmiyorsun mala? Üçkağıtçı. İlla benim kızmam mı lazım sana? He? Bak paşa adam olmuş gidiyor. Değil mi oğlum? Aslan oğlum benim. Adamsın sen adam. Aslan paşam, paşam benim. Paşaların paşası be koçum. Aslan oğlum benim. Hadi yürü. Yürü oğlum. Yürü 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 oğlum yürü. Aferin oğlum. Hadi yürü. Tamam gidiyoruz ama gidiyoruz. Hadi yürü. Hadi oğlum. Öyle mi geçeyim? Tamam. Arkadan geleceksiniz değil mi? Akıllı adam, akıllı. Akıllı paşalarım benim be. Of!
Ne yapacaksın kız? Yatacak mı oraya? <laughs> Yazgül yürü Yazgül. Yoruldum be. Oğlum burada bir şey yok. Bunu siz yemezsiniz. Bunu da benim. Hadi kız Nazlı yürü. Maşallah kızlarıma maşallah. Maşallah sübhanallah. Yok oğlum yok, bir şey yok, yürü yürü. <laughs> Gel gel gel, gitme gel, bir şey yok oğlum gel. Taş atıyorum oğlum taş.
Ya köye gitmeden boşaltın depoları. Yoruldum. Şimdilik bu kadar.